Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte porsiyonluk çeşit çeşit cheesecake'ler hazırlayacağız. Sunumu çok şık, yemesi çok zevkli, bereketli cheesecake'lerimiz olacak. İlk önce cheesecake'lerin taban malzemesini hazırlıyorum. Taban malzemesi için 600 gram burçak veya yulaflı bisküvi kullanıyoruz. Hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Karışık olarak da kullanabilirsiniz. 600 gram bisküviyi mutfak robotundan geçirip un haline getiriyorum. Bisküvileri mutfak robotundan bu şekilde geçirdikten sonra geniş bir kabın içine alıyorum. Bisküvileri kabın içine hepsini koyup hazırladım. Şimdi üzerine 125 gram eritilmiş tereyağını ekliyorum. Karıştırıp yağ ile bisküvilerin bütünleşmesini sağlıyorum. Yağ ile bisküviler güzelce karıştı. Şimdi artık taban malzememiz bu kadar. Muffin kalıplarının içine kek kapsüllerini yerleştirdim. Şimdi her kapsülün içine dolu dolu birer yemek kaşığı bisküviden koyuyorum. Kalıbınızın büyüklüğüne göre bu bisküvi miktarını ayarlayabilirsiniz. Koyduktan sonra da tatlı kaşığı ile bastırarak sıkışmasını sağlıyorum. Sıkı bir dokusunun olması gerekiyor. Bu şekilde tabanı hazırlıyorum. Tabanımız hazır. Bunu kenara alıyorum ve cheesecake harcını hazırlıyorum. Cheesecake harcı için 800 gram labne peynirini geniş bir kaseye alıyorum. 1,5 paket süt kreması ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum ve çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Malzemeler karışıncaya kadar şeker de çok güzel bir şekilde eriyor. Bakın çok güzel bir kıvam oldu. Üzerine bir paket vanilin ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı tepeleme nişasta ekliyorum ve karıştırıyorum.
Nişasta da güzelce karıştıktan sonra artık yumurtalarını ekliyorum. 4 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtaları ilave ederken teker teker ekliyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Bir tane ekleyip karıştıralım. Diğerini ilave edip tekrar karıştırıyorum. Her yumurtayı ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp yedirelim. Bir diğerini daha sonra ekleyelim. 4 adet yumurtanın hepsini de bu şekilde tek tek ilave edelim. Sonuncu yumurtayı da bakın ekliyorum ve artık tamamen karıştıktan sonra cheesecake harcımız bu şekilde hazır. Cheesecake harcını tabanını hazırlamış olduğum kapsüllerin içine koyuyorum. Üzerinde çok az bir miktar boşluk bırakıyorum. Sadece sosunu koyabileceğimiz kadar. Kaşık ile düzeltiyorum. Önceden ısınmış 150 derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Fırına koymadan önce de bakın bir tepsi ile tabanına su koyuyorum. Bu şekilde tabanına koyup 150 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 30 dakika pişiriyorum. Çok uzun süre pişirirsek cheesecake'lerimiz çok pişip çatlayacaktır. Lütfen süreyi geçirmeyelim. Alt üst ayarda pişirmeye de özen gösterin. Bakın cheesecake'lerim pişti. Fırının kapağını bu şekilde hafif aralıklı bırakıyorum ve 30 dakika yaklaşık bu şekilde bekletip soğutuyorum. Tamamen soğuduktan sonra da fırından çıkartıyorum. Fırından çıkarttıktan sonra tamamen de soğumasını bekliyorum ve soslarını hazırlıyorum. İlk önce vişne sosunu hazırlıyorum. Vişne sosu için 1 çay bardağı su, yarım çay bardağı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı nişastayı tavaya koyuyorum. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 1 su bardağı çekirdeklerini temizlemiş olduğum vişnesini ekliyorum ve karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında bir taşım kaynatıyorum. Sadece bir taşım kaynaması yeterli. Vişneler bir miktar su bırakabiliyor. Buna dikkat edelim lütfen. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaynadı. Kıvamını görüyorsunuz. Artık vişneli sosumuz bu şekilde hazır. Şöyle tekrar kıvamını gösteriyorum.
Arzu ederseniz vişnelerin tanelerini süzdürüp sade suyunu kullanabilirsiniz veya taneleri ile birlikte de ekleyebilirsiniz. Ben taneleri ile birlikte ilave ediyorum. Hiç beklemeden sıcak sıcak vişneli sosu üzerlerine koyuyorum. Vişne sosunu koyduktan sonra limon sosunu hazırlıyorum. Limon sosu için 1 çay bardağı limon suyunu tavaya koyuyorum. Yarım çay bardağı su ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı nişasta ilave ediyorum. Ve karıştırarak pişiriyorum. Renk vermesi için çay kaşığının ucu ile zerdeçal ekliyorum. Böyle daha güzel sarı bir rengi olmasını istiyorsanız evinizde var ise kullanabilirsiniz. Bu şekilde kaynatarak pişiriyorum. Kaynamaya başladığında bir adet limon kabuğu rendesi ekliyorum. Güzelce kaynatarak pişmesini sağlıyorum. Karıştırmayı ihmal etmeyelim lütfen. Şöyle bakın, kıvamını görüyorsunuz. Soğuduğunda kıvamı koyulaşacak. Güzelce pişirdikten sonra yine vişneli olduğu gibi beklemeden cheesecake'lerin üzerine sıcak sıcak ekliyorum. Limon sosunu da üzerine ilave ettikten sonra çikolata ganajını hazırlıyorum. Bir paket süt kremasını kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyorum. Kaynama noktasına geldiğinde üzerine 200 gram sütlü çikolata ilave ediyorum. Çikolatayı karıştırıyorum. Erimesini sağlıyorum. Sıcaklığı ile birlikte kremanın çabucak eriyecek. Karıştırmaya özen gösterelim. Karıştırdıkça bakın çok güzel bir kıvamı oluyor. Şimdi artık çikolatalı olanları hazırlıyorum. Bakın üzerlerine koyuyorum. Hazırlamış olduğumuz cheesecake harcından 34 adet cheesecake'imiz çıktı ve soslarımız da tam denk geldi. Bütün sosların üzerine koyduktan sonra Her birinin üzerine file badem koyuyorum ve bu şekilde oda ısısına gelmesini bekliyorum. Oda ısısına geldikten sonra da buzdolabında 4 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz var ise bir gece dinlendirip servis yapabilirsiniz veya 4 saat sonrasında da afiyetle ikram edebilirsiniz. Cheesecake'lerimiz dinlendiler. Söylediğim gibi 34 adet cheesecake'imiz çıktı. Bu şekilde hazır kapsüllerde de yapabilirsiniz. Muffin kalıplarına kağıt yerleştirerek de yapabilirsiniz. Ben bir miktarında bu şekilde hazırladığım için bunları da görmenizi istedim. Tamamen güzelce buzdolabında dinlendirdik. Artık servise hazır. Şimdi kağıtlarından çıkartıyorum. Bu kağıtları hafif esneterek açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıktı. Görüntüsü şahane, lezzeti bir o kadar güzel. Cheesecake'lerimiz hazır. Hemen iç kıvamını görmeniz için bir tanesini ortadan kesiyorum ve son halinde göstermek istiyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.